Herkese merhaba. Bugün sizlere internette de herkesin yaptığı gibi basit yollu silikonla göçük düzeltme yapmaya çalışacağız. Aracımız Fiesta. Ön kaput uç kısmında malum kaputu kapatırken o kısımdan bastırarak kapattıklarından dolayı çökmüş. Hani şu an belli oluyordur. Biz de bu kısma e, silikonla yapıştırıp çekmeye çalışacağız. Bakalım faydası olacak mı? Hep beraber göreceğiz. Yapacağımız yeri sıcak suyla öncesinden bir hafiften yumuşatalım arkadaşlar. Ondan sonra bez yardımıyla kurulayalım. Şu kısım hani belli oluyordur yan taraftan. Bakalım herkes yapıyor. Biz de yapabileceğiz mi? Biraz soğuması gerekiyor tam tutması için. Normalde bunu silikon tabancasıyla ucuna silikonu değdirip yapıyorlar ama bizim şu, şu an öyle bir imkanımız olmadığından dolayı çakmakla ucunu eritip şu olmadığı gibi şunu bir daha yapıştıralım.
Şu olanı yapalım mı? Şu olan kısmı bir çekmeye çalışalım. Çıktı mı biraz? Evet, bir tık çıktı arkadaşlar. Faydası oluyor. Tabi ileriki süreçte oraya tekrar dokunduğumuzda geri içine e, çökme ihtimali var mı? Var. Orijinal gibi olmaz ama şu an e, göçük e, düzelebiliyor. Biz diğer e, kalan taraflarda aynı şekilde yapacağız. Siz de deneyebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Kalan e, silikon parçaları da su yardımıyla temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.